Biraz daha S-400 konusunda mı daha odaklıyız acaba? S-400'leri verelim istiyorsanız arkadaşlar. Bir dakika.
Ya S-400 bunun küçük bir parçası.
Evet. S1 değil mi? Verin arkadaşlar.
S-400 bunun küçük bir parçası. Yani bakın S-400 Muğla'ya yerleştirildiğinde S-400'ün alanına bakabiliyor musun?
Müthiş bir alan, evet. Ya peki şimdi Türkiye ısrarla diyor ki Mevlüt Çavuşoğlu kardeşim biz geri adım atmayacağız. S-400'leri alacağız. Mete Yarar ne diyor? Nasıl bir öngörüde bulunuyorsunuz? Acaba üçüncü bir ülkeye mi verilecek, alacak burada bir yere kapatılacak diyenler var. Ne olacak Mete Yarar?
Şöyle söyleyeyim. İki örneği birbiriyle karıştıran arkadaşlar var. Birisi Çin örneğiyle karıştırıyorlar. Yani Çin'le daha önce böyle bir alışverişimiz vardı biliyorsun.
Hı hı.
Çin iptal edildi. Yani S-400'den önceki anlaşmamızı, yüksek irtifa hava savunma sistemi. Yine bir G20 zirvesi sırasında Antalya'da iptal edilmişti. Antalya'daki G20 zirvesi sırasında iptal edilmişti. Ama arada bir fark vardı. O zaman daha terziyle konuşuyorduk. Ben hep örneği veriyorum. Terziyle daha hangi elbiseyi diktireceğimizi konuşuyorduk. Ama burada S-400 konusunda biz terziyle konuştuk. El sıkıştık. Fiyatla anlaştık. Parasını ödedik. Provaya gittik.
Evet.
Elbiseyi diktirdik. Ve şu anda elbise bitti. Gel, gel al diyorlar.
Giymesi kaldı.
Yani Temmuz ayı itibariyle hattan çıkmış olacak. Hatta Mayıs ayı içinde Türkiye'ye bazı onu taşıyacak olan askeri ekipmanlar Türkiye'ye gelmeye başlayacak. Yani S-400 ile Çin macerası birbirinden farklı iki boyut. Türkiye askıyı, elbiseyi aldı. Bu elbiseyi ne yapacağına karar verecek şimdi.
Ne yapabilir?
Yani almaz kavramı artık bence olduğunu düşünmüyorum.
Ha.
Bu elbise dikildi kardeşim, bu Türkiye'nin.
Alacak ama
Amasını açıkçası 3 tane seçenek var. Bir, üçüncü ülkeye göndermek.
nedir?
Ben böyle bir şey olacağını düşünmüyorum.
Ya Azerbaycan gibi.
Azerbaycan, Katar gibi ülkeler. Ben bunu olacağını düşünmüyorum. İki tane seçenek kalıyor kala kala. Bir tanesi alıp kurmamak, yani depoya kaldırmak. İkincisi de ne var? Başka ne seçeneğiniz olabilir? Alıp kurmak. Başka bir seçeneğiniz yok. Ben iki seçenek arasında Türkiye'nin bir seçim yapacağını düşünüyorum.
Erteleme gibi bir durum söz konusu oldu.
Pardon, özür diliyorum. Erteleme konusu. Zaten bunun, pardon, alınacak hikayesi adam varsa sorun yok. Şeyi söylüyorum. Ertelenme hikayesi var. İki ihtimal var.
Ertelenme hikayesi.
Ertelenme hikayesi zaten bu S-400'lerin Türkiye'ye gelmesi Temmuz ayı değil.
Bunun Türkiye'ye gelme tarihi Kasım ayı. Yani kurulması ve bitim aşaması Kasım ayıydı. Amerika'nın söylediklerine göre 2020'ye erteleyin şeklinde bir baskısı var. Niye 2020? Onu da anlamış değilim açıkçası. Niye 2020? Yani 2019 değil de niye 2020 olduğunu hani şey mi değişecek?
Başka bir plan mı var?
Hayat mı değişecek 2020'de? Ne olacak? F-35'ler görünür hale mi gelecek? Bilmiyorum. Açık ve net söylüyorum.
Patriot teklifi var.
Ya Patriot olabilir. Sorun yok. Patriot de olabilir. Ama Türkiye şunu söylemiyor ki. Bana Patriot verdiğinde ben S-400'den vazgeçeceğim demiyor ki.
İkisini beraber alabilir miyiz?
Olur. Yani bugüne kadar birçok ülkede aynısı var. Yunanistan'da Patriot var. Aynı şekilde S-300 var. Suudi Arabistan'da Patriot'lar var. Aynı anda S-400 için sipariş verdi. Yani böyle bir kavram yok ki. Yani aynısını kullanan, model olarak kullanan hem Rusya ile hem ikisiyle beraber entegre eden ülkeler var. İşte Girit'te S-300'ler var. Ege'de kullandıkları Patriot'lar var. O yüzden
NATO güdümlü olmayacak, Türkiye'nin tamamen kontrolünde olacak denildi.
NATO sistemine bağlanmayacak dendi.
Evet.
Yani o sistem hava savunma sistemi olarak hani tabiri herkesin anlayacağı anlamında söyleyelim. Fişe takılmayacak. NATO fişe takılmayacak. Kendi Türkiye'nin kendi savunma sistemi içerisinde kalacak olan bir altyapıda kalacak. Kavram bunun üzerine şu anda. Ama şunu söyleyeyim, bir kez daha söyleyeyim. Ben kendi görüşüm anlamında söyleyeyim. Adını da şöyle koyalım. S-400 alınmadığında Türkiye ile ABD ilişkileri düzelmeyecek. Türkiye ile ABD arasındaki tek sorunumuz keşke S-400 olsaydı.
Evet.
Münbiç'i ne yapacağız? YPG'yi ne yapacağız? İran'a ambargoyu ne yapacağız? Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkilere müdahaleyi ne yapacağız?
Yani almasanız bile
Filistin'in yeni pozisyonuyla ilgili olan alınan kararlarda ne yapacağız? Yarın sabahleyin S-400 almakla keşke sorunlar bitmiş olsaydı.
bu
S-400 almadık. Hani yarın sabahleyin hadi hep beraber yine biz kardeşiz.
Amerika'yla S-300 var.
Yok ki böyle bir kavram.
Bu Muğla'ya konulduğunda S-400'lerin koruma alanı değil mi?
Aynen öyle. Yani radar ve işte ne diyeyim, nasıl diyeyim, etki menzilini söylüyoruz.
İkinci fotoğrafı görelim mi?
Görelim 3 tane farklı farklı yere konulmuş olan şeyi mi?
S-400'le ilgili yine.
S-400 ile ilgili. Tabii tabii.
Verin arkadaşlar. Evet.
Bu Çanakkale konulduğundaki alanı.
Çanakkale'ye konulursa. Hı hı. Devam edelim bir sonraki. Peki yani bu Ege kıyılarında mı olması düşünülüyor?
Bu da İzmir.
İzmir.
Yani benim bildiğim kadarıyla eğer olursa iki batarya gelecek Türkiye'ye. Bunlardan bir tanesinin Ankara'ya, bir tanesinin de İstanbul'a yakın bir alanı da kapsayacak olan bir yere konulması düşünülüyor diye biliyorum. Şu anda planlanan yerler İstanbul ve Ankara diye biliyorum.
İkisini de hem önemi anlamında hem politik merkez, öbürü de ticaret merkez anlamında.
Peki diyelim ki S-400'ler geldi.
Hı hı.
Amerika ne yapabilir?
Sence ne yapar?
Ekonomik darbenin haricinde ne yapar? Ekonomi açısından evet, dolar muhtemelen fırlayabilir.
Yani bir kez daha söyleyeyim. Fırlasın. Şöyle söyleyeyim. S-400'ü almadık.
Yine fırlamayacak mı?
Fırlamayacak mı?
Fırlayacak.
Hani Rahip Brunson bırakıldığında tezleri olan bazı arkadaşlar vardı. Dolar yükselmeyecek diyorlardı. Rahip Brunson bırakılsın. Böyle konuşmalar vardı hatırlarsan.
Evet, öyle diyenler vardı.
Böyle söyleyen ekonomistler vardı. Ne oldu? Yani Rahip Brunson bitince bitti mi hikaye?
Hayır.
Diyorum ya, sırayla olan birçok mevzu var. Bu mevzuların bugünden yarına çözüleceğiyle ilgili bir konu yok. Bana şunu sorsa desen ki yani S-400 alımı bugün için acil midir? Evet, acildir.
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 Neden?
Çünkü Türkiye acil ihtiyaç kapsamında bu malzemenin siparişini verdi. Acil. Hatta dikkat ediyorsan bunun Türkiye'ye teslimi 2020 yılındayken Türkiye rica ederek 2019 yılına çekti.
Evet. Öne çekti.
Acilin tabiri nedir? Yani bir insanın
Yani o zaman yaklaşan tehlike diyoruz ya. Sonuçta bizim devletimiz de yaklaşan bir tehlikeyi görüyor.
ya bu coğrafyadaki, NATO'daki, bölgedeki istihbarat anlamında biz bilmiyor muyuz?
Demek ki.
Yani bu yaşanacaklar işte emin sana anlattım. Gemilerin alınması, gemilerle ilgili yapılması, Milgem projeleri, Atmaca gibi gemi savar füzeleri, S-400 gibi. Ya bu devlet bir derinliği olmayan bir devlet mi? Yani ilk bugün mü kurulduk bu devlet olarak? Yani herkes akıllı, biz mi? Bizim tek yakıncamız ne? Ben sana söyleyeyim. Bizim diğer ülkeden tek farkımız ne? Biz bunu yapmak için beraber konsolide olamıyoruz. Yani ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Kendi içimizde muhakkak bir nifakla darmadağın oluyoruz. İşte yaşanan süreçlerin hepsi de dahildir. 15 Temmuz'da bunun bir parçası olarak söylüyorum.
Evet.
Aradaki fark o. Yani sen akıl edebilirsin.
Peki şöyle.
Bunun için mücadele de edebilirsin Türkiye. Ama mücadele etinin icra kısmında senin önüne büyük bir engel çıkarttıklarına kalırsın. Bugün konuştuğumuz YPG haritası var ya. O YPG haritasından yaklaşık 2013 yıllarında Türkiye Suriye'ye müdahale etme kararı almıştı. Güvenli bölge için. O zamanki karardı. Hatırla, ondan sonra ne oldu? Barikatlar dönemi başladı. Arkasından darbe girişimi oldu. Darbe girişimine rağmen bu ülke Fırat Kalkanı yaptığı için bugünkü bütün Suriye'deki bazı sorunları çözebilmek için adım atabildi. Bak, darbeye rağmen girildi. Darbe yapılmıştı. Yaklaşık neredeyse bir ayın sonunda Fırat Kalkanı icra edildi. Bırak ordunun kendisini toparlamasını için, hani diyorlardı ki ordu darmadağın oldu. O ordu Fırat Kalkanı'nı yaptı.
Evet.
Ya bugün durduğumuz pozisyon itibariyle baktığınızda o günden çok daha güçlü bir orduya, o günden çok daha fazla konsolide olmuş ordunun imkanları anlamında bu işe angaje olmuş bir yerdeyiz. Angaje olamayan kim biliyor musun? Toplum olarak angaje olamadık. Şu Akdeniz'deki büyüklüğü tartışmıyoruz. Bizim gündemimizin birinci maddesini oturtturamıyoruz bir türlü bunu.
Maalesef.
Oturtturmak niçin gerekli? 30 yıl sonrası için gerekli. Yarın sabahleyin ne değişecek? Şu var mı hepimizde? Yani yarın sabahleyin Türkiye'nin bütün işsizliğini, bütün ekonomik sorunu çözebileceğimiz bir şey var mı? Şu var mı? Yok.
Yok.
Ama bu var.
Doğu Akdeniz olursa var.
Doğu Akdeniz var. 3 yıl veya 4 yıl sonrasında bir proje hazırlarsın. Buradan geleceklerle kendini buraya angaje edersin. Şöyle düşün. İstanbul'dan köprü dahil olmak üzere otoban yapıyoruz biliyorsun, köprüler ve diğerleriyle ilgili.
Evet.
Buraya toplam harcanan paranın büyüklüğü 9 milyar. 9 milyar. Buradan senelik kazanacağın, çıkartabileceğin paranın büyüklüğünü söylemiştim ben sana, 40 milyar.
Bir de 570 yıl, 600 yıl.
600 yıl boyunca bak enerjiyle bağımlı değilsin.
Yani
Ekonomini toparlıyorsun.
hiçbir şey.
Oturup neyi konuşuyoruz? Neyi tartışıyoruz?
Bizim tamamen buna odaklanmamız lazım ya. Her şeyin bırakın.
Hayır bak şunu söyleyeyim. İstanbul seçimi de önemlidir. Bu da ihmal edilmeyecek bir şeydir. Herkes tabii ki seçim yapacaktır. Bu da önemli bir. Bu önemsiz demiyorum. İkisinin dengesini tutturmak zorundayız diyorum. Beka sorunu dediğimiz ve tartıştığımız konu aslında Türkiye'nin kazanımları ne olup olmayacağı üzerine tartışıyoruz. Çünkü dikkat et. Venezuela dünyanın en büyük petrol yataklarına sahip.
Evet.
Ama toplumu tamamen aç bıraktılar.
Ya.
Yalnızca oradaki yönetimin hatası mı bu? Yok. Beraber seyrediyorsun, programları seyrediyorsun, yapılanlara bakıyorsun. Hepsi bunlarla ilgili.
Dünyadaki petrol kaynaklarının %60'ı mı Doğu Akdeniz'de?
Yani bilinen %30'ları civarında ama gideceği nokta anlamında söylüyorum.
Evet.
Daha genişleri bulunabileceği anlamında. Çünkü çok farklı farklı yerlerde de sondaj çalışmaları yapıldıktan sonra ancak bir rezerv çalışması yapılabilir. %50'ye yaklaşan, %60'lara doğru gidecek olduğu söyleyen bazı şeyler var, kaynaklar var. Ama şu anda bilinen %30'lar civarında olacağı düşünülüyor. %30'lar.
Çok ciddi bir rakam.
Ya diyorum ya sana bak, 1999'dan beri şu yakın coğrafyada yaşananlara bir bakın.
Mesela acaba Kuzey Irak'ta ne kadardı?
Hiçbirinin rastlantı olmadığını söyleyeyim size. Nasıl darbeler yapıldığını, nasıl yıkıldığını, nasıl savaşa girildiğini, nasıl hakların alındığını. Hani biz bazen konuşuyoruz ya, Mavi Marmara olayı yaşanmış, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Mavi Marmara olayının bir bölümü bile bununla alakalı.
Çünkü oradaki hak iddia ettikleri yer aslında Filistin'in de kıta sahanlığı var. Mesela Filistin'in kıta sahanlığını tanımıyor. Tanımış olsa Filistin'e doğalgazları var.
Çok başka bir noktaya gider iş.
Her biri birbiriyle alakalı.
Golan Tepelerinden de tutun.
Ya diyoruz ya, ekopolitik dediğimiz kavramın içerisinde, ekopolitik kavramının içerisinde bütün stratejiler var. İstihbarat savaşları var. Darbeler var. Her birini parti parti koy, arkasından öyle konuşalım.
S-400'ler karşılığında almazsanız güvenli bölgeyle ilgili bir teklifi olabilir mi Amerika'nın böyle bir şey?
Valla ikisi birbirinden çok farklı şeyler.
Farklı şey.
Yani elma yerine armut bile örneği doğru değil. Yani birisi meyve, bir tanesi eşya. Yani birbirinin şeyini karşılamıyor. Birisi ceket diyeyim, bir tanesi meyve diyeyim. Birbiri hiç alakası olmayan iki tane örnek. O yüzden de Türkiye bir şeyi verip bir şeyi alması kapsamında çalışacağını düşünmüyorum. Sonuçta benim sırtımda küfe yok. Yani yarın sabahleyin kalktığımda evimin ihtiyacı ne diye bakıyorum. Devlet kararını verir. Bu kararın içerisinde S-400 alıp almayacağını o da karar verebilir.
Şöyle beyin fırtınası yapıyoruz hani.
Ama şunu söyleyeyim. Buradaki yaşanacak olan olayların tamamına bakıp tek başına bir fotoğrafla bütün görüntüyü çektik diye düşünürsek hata yaparız. S-400 olayını tek başına değerlendirmeyin diye söylüyorum. S-400 yüksek irtifa hava savunma sistemi tek başına değil arkadaş. Bütün yaşanan olayları artı koyun. S-400'de alın ortasına koyun. Bunun stratejik anlamda ne olduğuna bakın. Bir ülke başka bir ülkenin savunma silahına neden bu kadar agresif bir şekilde saldırı yapar?
S-300 var Yunanistan'da mesela ama kimse bir şey demiyor.
Romanya'da da var. Romanya'da NATO ülkesi.
Neden Türkiye bu kadar dediğiniz gibi agresif bir saldırı?
Ya yaparsın, ikaz edersin. Dersin ki kardeşim yani alırsan seninle eskisi kadar olamayız. Dersin. Hani bir yumuşak ton vardır, bir nezaket vardır, bir hani birbiriyle karşı konuşma vardır.
Ama bu kadar da değil mi?
Ama şöyle tehdit eder misin? Eğer alırsan ambargo koyarım. Sana asla bir silah satışı yapmam. Seni dolarla mahvederim. Bunun ağır bedelleri olur gibi büyük büyük kelimeler kuruyorsan arkasından sen de Türkiye olarak düşünmez misin? Ya
Ya Amerika'ya göre Türkiye'nin kendi ekseni Avrasya'ya doğru kaydığı için mi acaba bu kadar büyük bir baskı geliyor?
yani S-4, yani bir yalnızca S-400'e mi kayacağız?
Rusya, Çin. Yani değil mi?
Yoksa kendisi bu baskı yaparak zaten bizi biraz da kendisi iteklemiyor mu Avrasya'ya doğru?
Kesinlikle.
Yani eğer böyle bir ülke varsa, açık ve net söyleyeyim.
Mete Yarar.
Böyle bir ulus devleti öyle söyleyeyim. Çünkü devletle ulus her zaman aynı olmuyor. Ulus devleti böyle zorla bir karar vereceğini düşünüyorsa dünya, yani o zaman Türkiye'yi hiç tanımıyorlar mı? Bugüne kadar 74 Kıbrıs Harekatı'nda önünü açtıkları için mi biz gittik Kıbrıs Harekatı'nı icra ettik?
Mete Yarar, reklama gideceğiz ama şu soruyu verseniz arkadaşlar tekrar. Sorunun cevabı reklam sorusuna kalsın ki oradan çıkıp oradan bir şey söyleyeceğiz çünkü.
Peki.